Adım Orhan Semiz. Namık Altaş Koleji 8. sınıf öğrencisi Hüseyin Ömer Yusuf Semiz'in velisiyim. Çocuğumuz buraya 4 yıl önce bursluluk sınavıyla girmişti. Bu sınavda başarı göstererek kaydını yaptırdık. 4 yıllık süre içerisinde çocuğumuz iyi bir ortam yakaladı. Kendisi okulumuzdan gayet memnun olduğunu, mutlu olduğunu bizlere ifade etti. Ömer Yusuf okulunu başarılı bir şekilde devam ettirmekte. Bu yıl LGS sınavına katılarak başarısını pekiştirmeye çalıştı. Okulumuz genel itibariyle çok sıcak, samimi bir ortam. Bizlere güzel imkanlar sunuyorlar. Gerçekten burada bir aidiyet, samimi ve içten bir duygu yaşıyoruz. Bir aile bütünlüğü içerisinde hareket ediliyor. Çocuğumu buraya kaydettiğim için gerçekten çok mutluyum ve memnunum. Her konuda okulumuzu destekler ve her yerde de tavsiye ederiz. Bunun dışında okulumuzun bizlere sunmuş olduğu güzel imkanlar da oldu. Başta yönetim kurulu başkanımız merhum Namık Altaş Beyefendi'ye gerçekten Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten kendisi bizlere bu konuda çok yardımcı oldu. Bilindiği üzere bir koronavirüs salgını söz konusu. Bu konuda bazı sıkıntılar yaşandı ülkemiz adına, dünya adına. Ama bu süreçte eğitim adına internet üzerinden eğitime gerçekten devam edildi ve faydalı da oldu. Çocuğumuz bunun faydasını gördüğünü bize ifade etti. Yani bu sürecin böyle devam etmesi tabii ki üzücü fakat inşallah bugünlerde geçecek. Daha iyi ortamda çocuklarımız birbirleriyle kaynaşarak, kucaklaşarak, öğretmenler, öğrenciler bir araya gelerek bu eğitimi inşallah devam ettireceğiz. Okulumuzun Cambridge anlaşması gereği, yani okullar arası anlaşması gereği, yani son birkaç yıldır uygulanan yabancı dil hususunda çocuğumuz gelişme kaydetti. Bunun faydalarını da gördük. İnşallah ileride de karşımıza çıkacağına ümit ediyoruz. Sosyal faaliyetlere gelince, yani okulumuzun spor aktivite gibi konularında ilk yıllardan itibaren çocuğumuz sportif faaliyetler, yüzme olsun, buz pateni olsun, geziler gibi sosyal faaliyetler gayet güzel ve sevindirici. Bu hususta da gerçekten memnunuz. Yani bunun dışında okulumuzun idaresi, eğitim kısmındaki tabii ki hocalarımız olsun, diğer hizmetler açısından servis olsun, yemek ve hijyen konusunda gerçekten dört dörtlük diyebileceğim Faaliyetleri var. Gerçekten bu konuya çok dikkat ediyorlar. Bu salgın döneminde gördüğüm kadarıyla, yani birkaç defa ziyaret ettim. Gerçekten çok bina konusunda dikkat ediliyor. Okulumuzu genel anlamda değerlendirdiğimde gerçekten çok memnun ve minnettarım ve devam etmeyi ve başka aileler ya da velilerimize öğrencilerini okulumuza hiç gözler arkada kalmadan, şüpheye yer bırakmadan kayıt ettirmelerini ve okulumuzda bir aile bütünlüğü sağlamalarını tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum.